Şimdi sen filmini yaptın. Tamam mı? Kısa film neyse. Gidiyorsun işte buradan bir profil oluşturuyorsun. Ondan sonra filmini koyuyorsun. Filmini koyduğunda sana 4-5 tane seçenek geliyor. İşte public olsun mu? Sadece başvurduğun film festivalleri görsün. Şifreli olsun. Ya şifreyi benim verdiklerim kişiler girsin. Filmin bilgilerini, posterlerini, trailerını yani fragmanını herkes görsün ama filmi göremesin. Ya böyle birkaç tane seçenek var yani. Onlardan birini seçiyorsun. Ki seçmen gereken kesinlikle public değil.